Ben Malkoçoğulları ailesinden Bali Bey. Fatih Sultan Mehmet Han'ın döneminde hizmet etmiş bir Akıncı Bey'iyim. Ailemiz, Osmanlı Devleti'nin erken döneminden itibaren Balkan topraklarına yapılan akınlarda önemli roller üstlenmiş, cesareti ve kahramanlığıyla tanınmış köklü bir ailedir. Atam Malkoç Bey, Yıldırım Bayezid döneminde savaş meydanlarında şan kazanmıştı, ben de şanlı namımızı devam ettirdim. Sayısız akınlar düzenledim, Eflak, Macaristan, Arnavutluk ve Venedik. Ancak en bilinen başarılarımdan biri bin dört yüz doksan sekiz yılında kırk bin kişilik büyük bir akıncı ordusuyla Lehistan'a yaptığım seferdir. Bu sefer sırasında Varşova'ya kadar ilerleyerek büyük bir zafer kazandım ve Varşova Fatihi olarak anılmaya başladım. Ayrıca Boğdan'ın Osmanlı hakimiyeti altına girmesinde de önemli bir rol üstlendim. Sultan ikinci. Mehmet Han'ın döneminin en parlak hadiselerinden biri şüphesiz bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un fethidir. Bu tarihi olayda sultanımızın sadık kulları arasında yer almak benim için büyük bir onur ve ayrıcalıktı. Benden sonra oğullarım Ali Bey, Turali Bey, Hamza Bey ve Sinan Bey de Osmanlı Devleti'ne çeşitli görevlerle hizmet etmişlerdir.